Bak yani bu halde tebessüm edebiliyorlar. Çeka çeka çeka. Çeka çeka. Yani e, yoklukta da gülüyorlar ya. Biz de hep gülmelerine vesile olalım. Efendim işte buralar erkek ayrı, kızlar ayrı bir şekilde burada ders görüyorlar sevgili kardeşler. Çatı burası. Efendim yani biz cihatla sabah başlasak öğleye böyle bir yer yaparız buraya herhalde. Kıymetli kardeşler, bu hayra sizleri davet ediyoruz. Gücü, imkanı yeten tek başına yaptırsın. İmkanı yetmeyen en azından efendim bir metresini yapsın, yarım metresini yapsın, beş metresini yapsın ve bu hayra vesile olsun istiyoruz. Rabbim şimdiden hayrınızı kabul eylesin.
Türkiye'nin emlak vasıta iş ilanı sitesinde.